Evet abi, hepsi yeni model. Mağazamız yeni açılmış. Hepsi günlük takip ettiğimiz modeller hepsi. Günün modelleri. Bakın, dikkat edin. Hiç bizde eski model olmaz. Hepsi yeni model. Ağırlık bayan erkek çocuğu için. Yani her çeşit var. Bakın botlardan tut. Sandaletinden tut. Her çeşit bizde mevcuttur. Yani aşağı yukarı çeşit çok. Buyurun gelin mağazamıza da bakın, öyle kararınızı verin. Şöyle dışarıdan da çekeyim. Şöyle. Dışarıdan ne alırsan 100-150 lira. Sosyal hizmet binanın yanında, stadyum yolunda. Saygılar.